Selam herkese. Bugün sizinle Squid Game'in ikinci sezonunda öne çıkan mantıksızlıkları ve ne alaka dedirten olayları konuşacağız. Biliyorsunuz ilk sezon gerilim dolu ve zekice yazılmış olaylarla bizi kendine bağlamıştı ama ikinci sezon işte o biraz karışık. Hadi başlayalım. Öncelikle sen olsan Squid Game'e katılır mıydın? Cidden, cidden ya katılır mıydın? Yani merak ediyorum. İkinci sezonda Gi-hun Squid Game'i sonsuza denk sona erdirmek için bir görevle geri dönüyor. Aslında dizi tek sezonluk bir diziydi ama o kadar büyük bir yankı uyandırdı ki Netflix hemen ikinci sezonu sipariş etti. Üstelik ülkemizde olmakla birlikte dünyanın her yerinde büyük ikinci sezon tanıtımları yapıldı. Hani mutlaka görmüşsünüzdür. Kadıköy'de bile metroda her an Squid Game askerleri çıkabiliyordu. İkinci sezon yedi bölümden oluşuyor ve üçüncü sezon iki bin yirmi beşte gelecek. Üçüncü sezonla birlikte de dizi final yapacak. Squid Game'in de etinden, sütünden, her şeyinden faydalandılar. Öncelikle ikinci sezon bırakın birinci sezona abi demeyi ağam paşam dese yetmez. Nerede ilk sezon, nerede bu? Tüm saçmalıklara birazdan tek tek değineceğim. Ana karakterimiz Gi-hun oyunu kazanmış ve büyük bir servete sahip olmuştu. Ama o kadar insanın ölmesine sebep olan oyun kurucuları bulmak için kazandığı serveti kullanmaya başlar. Her yerde kötü adamları arar ve bulur. E peki bulunca ne yapar? Ha bir tur daha oyun oynayayım der ve yeniden Squid Game oyununa katılır. Kimsenin bulamadığı adaya gidip adamları içeriden çökertecektir. Ama ve lakin bilin bakalım ne yapar? Oturur, oyunlara katılır. Yani oyun oynar. Daha ilk oyunda daha önce odada olup büyük ödülü aldığını herkese söyler ve herkes bir şok olur. Ama kimse gelip de abi burası neresi? Hani bunlar kim? Burada ne oluyor? Kim ne yapıyor? Neredeyiz? Niye böyle bir şey var? Falan hiçbir şey sormaz. Hani daha önce hangi oyunların hani oynandığını falan bir insan merak etmez mi? İşte bir ikinci oyunun başında hani sıradaki oyun ne gibilerinde sorarlar. Farklı bir oyun çıkar karşılarına. Daha sonra onu da bırakmazlar. Yahu hiç mi akıllı bir kimse yok orada? En azından oyunlardan hani bir çıkarım yaparsınız, ne bileyim bir mantık yürütürsünüz.
Gelelim oyunların mantıksız karmaşasına. Squid Game'de oyunların acımasız ve yaratıcı olması bekleniyor. Ama bu sezondaki oyunlar resmen acaba seyirciyi ne kadar şaşırtabiliriz diye düşünülerek yazılmış saçma sapan oyunlar. Mesela devasa bir dönen silindir üstünde bir nevi saklambaç mı desem, köşe kapmaca mı desem, neyse o oyunu oynuyorlar. Tamam, heyecanlı, yani kabul ediyorum. Ama insanları rastgele koştururken neyin ölçüldüğü belli değil. Yani strateji mi, dayanıklılık mı, yoksa saf şans mı? Onu ben anlamadım. Ana karakterlerin ani karar değişiklikleri de apayrı bir olay. Gi-hun'un ilk sezonda yaşadıklarını hatırlıyor musunuz? Adam büyük bir travma yaşamıştı. Ama ikinci sezonda sanki ya neyse ya işte eski günleri yad edeceğiz, işte dandik buraya takılalım modunda. Tamam, hani biraz böyle üzgündürük duruyor ama yani arkadaş hiç beklediğimiz tepkileri vermiyor. E, karakter gelişimi o, o da ne yani? Hak getire, öyle bir şey yok. Daha da komik, Gi-hun oyunlara tekrar katılmama kararını çok istikrarlı bir şekilde vermiş gibi görünüyor. Ama bir telefon aramasıyla aniden tamam gelirim, geliyorum diye atlıyor. Ya adamın motivasyonu o kadar zayıf ki. Yani seyirci bile gerçekten mi diyor bu adama. Yani bir de şöyle bir şey var. Gi-hun dediğimiz karakter böyle kinci, zeki, hani fiziksel olarak güçlü bir adam değil. Yani oyunları kazanmasında biraz yakınlık kurduğu insanların ve bolca şansının katkısı var. Gi-hun son derece sıradan bir adam. Bence onu sevmemizin de en büyük nedeni bu. Akılsız demiştim ve ne kadar akılsız olduğunu ikinci sezonda yeniden görüyoruz da. Ve cidden neden bu adam, neden yeniden Squid Game'e dönüp oyunları bitirme derdinde? Hiç anlamıyorum. Yani bunun için bir motivasyonu yok. Sağlam bir motivasyonu yok. Yani arkadaşları öldü diyeceksiniz. Ama bu adam zaten kumar borçlarına batmış durumda. Kötü alışkanlıkları sebebiyle karısından ayrılmış, kızına bile doğru düzgün babalık yapmayan bir adam. E, yetmezmiş gibi hasta, yaşlı annesini soyan, onun parasını çalan bir adam. Hani ne oldu da iki tanımadığı insan öldü diye hani nasıl bir intikam meleğine dönüştü? Yani motivasyonu bence çok ama çok düşük. Yani altını çizeyim, ayrıca bu adam ilk oyunda oyundan ayrılıp daha sonra kendi isteğiyle yeniden oyuna dönüyor. Sırf para kazanmak için. Parayı alınca hayat amacı kalmadı. Yeni amaç olarak da bu örgütü çökertmeyi hedeflemiş olabilir tabii. Gelelim diğer bir saçmalığa. Yeni karakterlerin aşırı karikatür olmasına. Birinci sezondaki karakterleri hatırlıyor musunuz? Her birinin derin bir hikayesi ve Acıları vardı. Ama ikinci sezonda bize ne sundular? Karikatür gibi tek boyutlu üç beş yeni karakter. Mesela zengin, narsist ve herkesi satmaya hazır bir adam. Yani klasik. Yani seyirci bunları görünce hmm, bunu daha önce on kere falan izledim diyor. Örneğin tüm oyuncuların içinde en büyük borca sahip olan yaşlı kötü adam. Çok sık göründü, yine de onun hakkında neredeyse hiçbir şey öğrenemedik yani. Kim ki bu adam? Ha, bir de şey var, hap kullanan rapçi Thanos. Çok odaklanıldı Thanos'a ama adam hakkında tek bildiğimiz rapçi, hapçı ve kripto parada büyük para kaybetmiş birisi. O da en önemli karakterlerden birisiydi bu izlediğimiz ikinci sezonda. Komik ve aşırı abartılı komplo teorileri de apayrı bir olay. Bir sahnede oyunları organize eden V I P'lerin aslında dünya ekonomisini kontrol eden gizli bir tarikat olduğuna değinilmişti. Cidden mi? Yani kanlı oyunlarla insanların canını alıyorlar ama aynı zamanda borsa endeksini mi düşünüyorlar? Yani bu oyunlara harcayacakları parayı yatırım yaparlar be. Yani o adamlar böyle bir oyuna para bağlarlar mı? Ben bile iki Mert Başaran videosu izliyorum. <gasps> Yemeyelim, içmeyelim, yatırım yapalım kafasına giriyorum. Yani bu adamlar böyle har vurup harman savurur mu bu parayı ya? Yani neticede ilk sezonun sade ama etkili hikaye anlatımından eser yok. Oyun alanları da aşırı şatafatlı ama oyunlarda iş yok. Birinci sezondaki mekanlar minimalist ama etkileyiciydi. Yani sadece bir merdiven bile gerginlik yaratıyordu. Ama bu sezonda sahneler çizgi film gibi. Ya şu neydi mesela? Renk değiştiren holografik bir arena. Ya göz kamaştırıcı olabilir ama yani seyirciyle alay etmek gibi bir his veriyor. Yani üstelik ilk sezondaki kanlı oyunlara göre hani bu sezondaki oyunlar hani cidden merhametliydi. Nerede cam balkon, nerede halat oyunu? Unutmayın lütfen. Yani bu oyunlar dizinin asıl amacı. Diziyi bu kadar sevmemizi sağlayan o ölümcül oyunlar. Onlar da hayatta kalma mücadelesiydi. Bu oyunlar bu kadar basit yapılınca dizide bütün büyüsünü kaybetmiş oldu maalesef. Ha bu arada üçüncü sezon da çoktan çekilmiş. Yani olumsuz eleştirileri alıp da hani son sezonda bir düzeltme yapma şansları artık yok. Akılsız dört yüz elli altının en büyük aptallığına geldi sıra. İlk sezonda amcacığımı hatırlıyor musunuz? Daha sonra her şeyin altından bu adam çıkmıştı ve dört yüz elli altı ile yüzleşmişlerdi. Bakın amcacığımın numarası kaç? İkinci sezonda yeni sıfır sıfır bir olarak yer alan oyuncuya bakın.
Yahu arkadaş, bebek olsa yani şüphelenir. Hiç mi aklına gelmiyor? Geçen sefer de bu oyunda hani ajanlar vardı. Hani dikkatli olmalıyım. Hele mazi kalbimde yaradır. Şu sıfır sıfır bire karşı daha da temkinli olayım. Hani hiç mi demez insan? Yani anlayacağınız sıfır sıfır bir amcacığım gitti. Yerine sıfır sıfır bir karizmatik abicim geldi. Squid Game ikinci sezon kesinlikle ilk sezon seviyesini yakalamıyor. Mantıksız olaylar, abartılı mekanlar ve karakterin özensiz gelişimi maalesef seyirciyi hayal kırıklığına uğratıyor. İlk sezon yetişkin, bu sezon genel izleyici kitlesi gibi. Oyuncular arasındaki kavgalarda yönetim oyunculara müdahale etmesine kadar bir sürü saçma sapan şey var. Üstelik bizim insanlar ölmesin diye gönüllü olup yeniden oyuna katılan Gi-hun'umuz, yani dört yüz elli altı numaramız sırf oyun kuruculara ulaşmak için bir sürü insanın ölmesine bile isteyerek göz yumdu. Hatta izin verdi. Üstelik kötü adam gizli ajan sıfır sıfır bir bunu dile bile getirdi. Şimdi durup düşündüğümüzde bu adamların hepsi buraya bilerek geldi. Ve burada oyunları başarıyla geçtiklerinde hepsi büyük para ödülleri alıyor. Yani üstelik bu sefer yepyeni bir kuralları var. Her oyun sonunda oylama yapılıyor ve çoğunluk toplanırsa oyunlar bitiriliyor. O zamana kadar kazanılan para da oyuncular arasında bölüşülüyor. Yani bu harika bir fırsat. Peki insanoğlu nedir? Açgözlüdür. Her defa fazlasını ister. Öyle de oluyor. Bu son, bu son derken oyunlara, ölümlere doymuyorlar. Ha sonra şu kıza apayrı uyuz oldum. Hani hamile olan. Ya hamile haliyle oyunlara katılıyor ve dört yüz elli altının kurduğu ekibe hamileyim beni de alın abi diyerek giriyor. Ya herkese çok iyi davranıyor ki bölümler ilerledikçe onu hamile bırakıp kaçan eski sevgilisine bile iyi davranıyor. E ama şu yaşlı teyze var ya, ha nedense sürekli ona ters davranıyor. Ha bir nedeni de yok. Hani dedim ya, karakterler neyi neden yapıyor yani mantığa oturtamıyorsunuz. Yaşlı teyzecik oysa ona yardım etmeye çalışıyor. O tersleyip duruyor. Ha, çok ayrı uyuz oldum ona. Gelelim favori oyuncuma. Hyun-ju. Hyun-ju cinsiyet geçiş ameliyatı için gerekli parayı kazanmak için oyunlara katılıyor. Kendisi aslında eski bir özel kuvvetler askeri. Toplumsal dışlanmaya maruz kalmış ve görevden alınmış. Son ana kadar onun hakkında bu bilgileri öğrenmiyoruz. Ya oysa dizide önceki hayatı hakkında böyle flashbackler yapılabilirdi. Bu birçok karakter için yapılabilirdi. Ya aslında temel sorun bu. Dizinin oyuncularını tanımıyoruz. Tanımıyoruz. Ve bu yüzden oyuncular ile bir bağ kuramıyoruz bu sezon. Hyun-ju karakteri oyunda cesareti ve liderlik özellikleriyle öne çıkıyor. Daha zayıf olan oyuncuları destekleyerek baş karakter Gi-hun ile birlikte oyunun kontrollerine karşı isyan ediyor.
Ha, Squid Game ikinci sezon kesinlikle kötü değil. Ama siz önümüze ilk sezon gibi bir bomba atıp ya alın bu da onun devamı derseniz beğenmeyiz. İkinci sezon çıkmadan hemen önce ilk sezonu ben yeniden izlemiştim ve oyunları, olayları bilmeme rağmen böyle bayağı heyecanlanarak, böyle gerilerek izlemiştim. Yani sonuç itibariyle üç yıl bekledik. Yani yeni sezonu üç yıl bekledik ve yapa yapa bunu mu yaptınız? Ha bir de polis abimiz vardı, onu unutmadım. O da en son vurulmuştu. Onu da bir adam denizde görüp gemisine alıyor, kurtarıyor. Daha sonra bu polis abimiz o onu kurtaran denizciyle sürekli denizde gezerek gizli Squid Game'in oyunlarının oynandığı adayı bulmaya çalışıyor. Peki bu adam hiç mi düşünmez? Bu denizci beni kurtardı. Peki bu kim? Burada ne işi vardı? Acaba güvenilir mi? Hiç mi araştırmazsın? Ya arkadaşlar siz ne olursunuz bırakın kimseye güvenmeyin. Benim gelecek sezonla ilgili tahminim ise bizim siyah maskeli abimiz izleyicilere farklı bir şov sunmak için sıfır sıfır bir olarak yarışmaya katıldı. Üstelik ikinci sezon finalinde gördüğümüz gibi Gi-hun'un yanlış kararları ile en sevdiği dostu da olmak üzere birçok kişinin ölümüne sebep olma duygusunu tatmasını istedi. Henüz hala kırmızı üniformalı Squid Game askerlerinin penceresinden olaylara tam olarak bakmış değiliz. Yani tek bir askerin hayatına şöyle kısa bir bakış ile bu işin çözüleceğini mi sanıyorlar anlamadım. Muhtemelen bundan sonra polis abimiz bir uyanır, onu kurtaran adamın da kötü adam olduğunu anlar, kesin onu öldürür. Adayı bulur, oyunların oynandığı yere gelir, abisini öldürür, izleyicilerin odasına girer, onları da öldürür, kalan sağlar bizimdir der ve dizi biter. Ve finalde görürüz ki başka bir yerde başka kişilerce oyunlar yeniden başlatılır. Ve yine birileri oyunlara katılır. Hatta daha önceki oyuncular bile katılabilir. Eee paranın gözü kör olsun. Ve hiçbirimiz bu kadar çaresizliğe düşmeyelim. Peki sen olsan katılır mıydın? Tamam, hemen şimdi şu anda katılır mıydın? Bu arada küçük bir not. İlk sezonu izledikten sonra, sezon bittikten sonra daha doğrusu küçük bir şey fark etmiştik. Küçük ama çok büyük bir şey. Aslında oynanan bütün oyunların resimleri duvarlara çizilmişti. Peki bu sefer de var mıydı o oyunlar? Duvarlara çizmişler miydi? Bence bir izleyip bakın. Mümkün oldukça spoiler vermemeye çalıştım ama arada bir şeyler kaçmış olabilir, affola. Peki sen ne düşünüyorsun? Sevdin mi bu sezonu? Favorin kim oldu? Yorumlarda buluşalım.